Yanık çorap kokusu olacak bu akşam bunlar yenirken. Bir yandan kısır yiyip bir yandan çoraplarımızdan alev çıkacak.
Güzel de oynadık, kurtlarımızı döktük.
Bilmiyorum, farkında mısınız? Aldınız mı enerjiyi? Aldınız mı? Aldım deyin. Aldım deyin. Enerjiyi aldım deyin. Çabuk. Aldınız mı enerjiyi? Uhu. Yaş maya diyor. Ben yaş maya kullanmayacağım. Ben direkt ee, toz maya kullanacağım abi.
Benim MasterChef rollenmesi nasıl şef?
Önlük vereyim mi bu arada, ister misin?
No şef.
Tamam. <laughs> Yalnız çok güzel çırpıyorsun. <laughs> Ben bayağı ilham aldım. Ay.
Biz de deriniz yani.
Biz de derin, biz de deriniz.
Hı.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapmayın.
Promet git ya. Git. Dün Promet'i engelledim.
Ne diyor? Neden?
Discord'dan engelledim. WhatsApp'tan engelledim.
Ne yaptı ki?
Bu adi alçak puşt <laughs> Valorant'a girdi ve bana haber vermedi.
Ha.
Ben onu her oyunuma çağırdım. Yayın açmış, bir de Valorant'a girmiş. Alçak puşt.
Alçak puş!
Bir şey ya.
Ses bir iki, ses nasıl? Tamam, izle.
Lezzeti nasıl?
Cutting tutorial.
Güzel.
Never hold.
Biraz daha buraya gel.
Never hold like this. Never. Never this. Never this. This. Okay?
Okay. Yes şef.
Şu. Şu. Elimizi elma tutar gibi.
Ama tırnağım uzun ya benim.
Elma tutuyorum. Tırnak yok. Onu katlıyorsun zaten. İstersen böyle yap.
Ha, okey.
Knuckle. Önemli olan olay buradan gideceğiz.
Tamam. Tamam.
Asla kendimi kesme şansım yok. Bak knuckle'dayım hep.
Tamam.
Şuradayım. Gördün mü? İnceliğini ne istiyorsun?
Çok inceymiş. Çok ince bir.
İncecik istiyorum. Kısıra koyacağım.
O zaman böyle böyle bak. Bak milimetrik hareket ettiriyorum parmağımı, gördün mü? Parmağımı yavaş yavaş hareket ettiriyorum geriye doğru. Gördün mü?
Gördüm.
Böyle. Yap bakayım.
Ben bunu kameranın önünde yapamam.
Lütfen. Ne yapacaksın? İçeri saklanıp ne yapacaksın? Lütfen böyle.
Bunu şöyle tutuyorum. Bunu da şöyle tutuyorum.
Tam öyle değil.
Şununla yap.
Şu.
Saplarını ayırayım mı?
Ee, dereotunda değil.
Katla parmağını.
Şeyde, maydanozda.
Maydanozda
Aa, o
Tamam.
ayırabilirsin.
kadar değil.
Tamam.
Bingo.
Maydanozda böyle sadece çiçeklerini alacaksın şunları şöyle.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam mı?
Bunları o zaman şey yapmıyorum, doğramıyorum.
Hı hı. Önce istersen
Şey ben
Tamam.
maydanozları yap ama biraz seri yap.
tutacağım şeyler sevmiyorum.
Tamam.
Keki bir an önce vermem lazım fırına.
Orada kadın ölüyor.
Tamam.
Fıçı fıçı değil, tekte ama değmiyor parmağın.
Nasıl değmiyor? Değiyor işte arasında.
Şu parmağına değecek, korkma, değsin. Değsin parmağına.
Ha, parmağıma değsin.
Ha. Çünkü sen şunu bak, onu öyle yapınca parmağı geriye çektikçe mesafeyi ayarlıyorsun.
Ama öyle ama öyle.
O kadar büyük psikolojik baskı var ki şu an.
Ya bura var ya kuzen x kuzen olayı ya. Vallahi delirtme ya, bağırtma ya. Hönkürtme ya. Kuzen x kuzen ya, Hunter Hunter ya.
Ya ben bildiğim yoldan doğrasam ne olur ya, o gitti.
Ahmet gitmişken bildiğin yoldan.
Danke. Ee, bence şunun vakti geldi.
Hayır ya, no ya aşkım, ev yeni temizlendi.
Reloading. Bunu doldurayım, Bora bir tarasın.
Oraya bir düzenleyin ben lütfen, vallahi kalp krizi geçiririm.
Ne diyorsunuz? Bora bir tarasın.
Abi hayır ya.
Kirayla bayağı iyi bu arada. Çaf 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 diye sıkıyor bak.
O fena ya.
Dayı bana gelmediği sürece
Niye, şekerden mi yapıldın? Gelebilir.
No ya aşkım.
Hepimize sıkıyor.
No.
Alıyor böyle eline.
Tarıyor.
Böyle sens de düşük şöyle tarıyor. Çap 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 çap.
Eğimi mükemmel ama.
Sens düşük biraz yavaş dönüyor.
Ya benim susamım nerede acaba? Aha da buldum. Ay.
Yoruldun mu?
Vallahi bir şey değil mi? Boğaz muaz kalmadı ha.
Ne geçti mi?
Hayır ya.
Ne?
Mındar oldu boğazım. Hem konuşmaktan hem şeyden.
Kalın kalın değil ya.
kim kalın diyor.
Hayır hayır sakın onu öyle yapma.
Zaten böleceğim sonra küçük küçük. Birazcık daha küçülsün diyorum.
Aşkım sal da bitirsin kız. Sonra da malzemeleri koyduk mu zaten bitti. Ha, limon sıkacağız. Sirke sıkacağız. Tuz. Bitecek. Sonra da İlayda'yla börek.
Benim eller dayının elden büyük ya. Benim elim harbiden çok büyük ama.
Bakayım. Oo!
<laughs> Senin minicik kaldı. Bora'nın eli gibi kaldı.
Buradan çıkalım.
Onda on.
Valla. Tuzu iyi değil mi?
Hı hı. Daha bir tık daha fazla olursa fazla olur.
Şimdi de soğudu mu?
Daha koyma.
Tamam. Bunu buzdolabına koyalım, soğusun daha güzel olur.
Okey.
O kısır mı abla?
Evet.
Kısır kırmızı olmaz mı?
Çok salça koymadım. Orta derece koydum.
<laughs> Yasin'in bakışı.
Sen bir de tadına bak bak.
Ne bileyim hiç kısır gibi görünmüyor.
Ama daha soğuk değil.
Tamam, bakayım.
Al bak tadına. Yani biz beğendik.
Aa.
Ne eksik sence, bir şey eksik mi?
Tadı güzel.
Salça eksik.
Vallahi.
Tutuldu.
Ciddi mi diyor?
Bana biraz...
Salça koyayım mı? Vallahi koyabilirim.
Bir şey söyle.
Cat, Cat de çok
Ha.
Kısır.
tutuldu ama.
Kısır bu renk mi olur dayı?
Abi kıpkırmızı olursa ağır olmaz mı?
Ben mi renk körüyüm? Evet ağır olur, doğru. Doğru tespit.
Biraz koyayım mı? Chat ne diyor?
Çok az bence bence biraz eklenebilir ya.
Ben en iyisi taratordan yiyeyim.
Tamam, biraz ekliyorum.
Börek yiyeyim.
Börek mi yiyeceğim?
Yasin'le Chat'in de gönlü olsun.
Tamam, biraz daha sizin için biraz daha ekliyorum. Canım sen Beş buçuk dakika daha kekimiz pişsin. Bu arada
<laughs> O sus ananı sikerim senin ya.
şimdi canım bak şöyle bir
Sus dedim, beynim beynim döndü kanka bir anda o da gülünce.
Ya yalanına sıçayım senin Kilayda.
biraz böyle yapışkan bir hamur.
Ne yazdın? Seni banlıyorum ya ben.
Bu biraz zorlu olacak.
Kilayda'yı banlayalım burada.
Bak şöyle şöyle açıyorsun. Tamam mı? Çok abartmadan koyabiliriz. Şu kadarcık yeter.
Tamam.
Pisliksin ya.
Çünkü sıvı olduğu için
Bileceğim.
şey olabiliyor. Böyle hafif böyle yapışkan olduğu zaman daha güzel pişiyor. Sonra da böyle koyuyoruz.
Ergenliğim.
Ama daha küçük de yapabiliriz.
Hadi inşallah.
Bak şu kadarcık falan iyidir. Çünkü bayağı şişecek o.
Az oldu. <laughs> Ya bir insan hiç mi yapamaz ya?
Kiracı şey de düşün. Acaba niye parmaklarımız var?
Şimdi o tepside de pişecek. Bana ikinci tepsiye de e,
Yasir gördüm.
Yağlı kağıt mı?
yağlı kağıt koysana.
Tabii.
Yasir.
Yağlı kağıt
Aşkım.
Heh.
nerede ya?
Ağzıma sıçtı. Ağzıma sıçtı. Dövdü beni. Ağzımı yüzümü paraladı.
Tamam gel oyun oynayalım biz. Oyun oynamayalım mı? Ha? Oyuna gitmeyelim mi?
Bir yere koysana.
Aa oraya mı?
Yere bir koy. Yere bir koy.
Tamam hadi ne istiyorsan onu yap. Oyun oynayacaktık hani.
Ağzımı yüzümü paraladı ya.
Gel. Anneye mi gideceksin?
Hay anneni senin ya.
Şurada da bir damla yaş var.
Dikkat et. Evet.
Vallahi.
E anne yemek yapıyor sana.
Gelip bana da vuruyor.
Gel bak anneyi izleyelim.
Dövdü beni ya.
Gel anneyi izleyelim gel.
Tamam, o zaman şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Ben de. Kilay sen gel gel. Ben kumandayı getireyim.
Yok.
Biz oyun oynayalım.
Yok abi.
Aa, kumandalı araba nerede Bora?
Neyi?
Kumandalı araba.
Arabanın pilini taksana. Dur.
Bakalım mı kumandalı arabaya?
Ya seninki mi yuvarlak oluyor, benim eldivenden mi yapışıyor?
Ha? Gel kumandalı arabaya bakalım beraber.
<laughs>
Gel.
Ne?
Hadi gel kumandalı arabaya bakalım.
Ne? Farklı eldiven kullanıyorsunuz çünkü.
Mundar ettim.
Bu ne? Bunu sen yaptın değil mi?
Aa bak Yasir abi
Hayır.
Hayır, o benim ilk
Daha bak
kumandalı arabayı bulmuş.
yapışım.
Selin altıncıya geçti, ben birinciyi bitiremedim.
Gel bakalım. Gel.
Abi ellerini biraz yağlar mısın? Aç elini.
Aa kumandalı araba nerede?
Aa dur.
Ağzına sıçtı ya.
<laughs> En zoru bu oldu galiba İlayda.
O ses ne?
İlayda bu ne? Abi kirpi gibi yaptı poğaçayı.
Maşallah ustamın elinden hiçbir iş gelmiyor.
Tepsiye sıçtı amına.
Ay İlayda'nın yaptığı bu. Benim, benimkiler de şunlar.
Te Tepsiye sıçtı ya.
Hadi benim de ilk yaptığım bir görev. Aa, bu nükleer atık gibi bir şey oldu, bu ne?
Elini bir yağlasan mı?
Yok şöyle azıcık böyle böyle elinde yuvalayacaksın.
Şurada. Şurada saç var.
Gel. Gel izleyelim.
Ağzıma saç girdi senin.
Dur dur.
Al.
Ya oğlum bu ne ya?
Altıma işeyeceğim şimdi.
Al.
Gel.
Yılan oldu kız bir anda.
Altıma iseyeceğim kolu geldi ya.
Sana.
Poğaçaları arada
Tamam.
yirmi dakika koyuyorum. yirmi dakika sonra. Bunların üstüne de sürebilirsin.
Güzel.
Yakala chat, yakala chat. Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat. Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat.
Beş dakika önce çocuğunu uyuttu.
Bir uyutamadı.
Evet.
Kızınla terbiye etmesin. İnşallah Allah seni o geride bıraktığın karınla terbiye etmesin. Sen çok alçak bir adamsın.
Geride bıraktığım karım mı?
Çok alçak. İnsanlara belden aşağı vuracak kadar. Ben senin o akıl hocalarını da biliyorum. Senin o akıl hocaların gitsin kendi karılarını çektiği pornolara baksın.
Başta korktum.
Hepsini çıkarım. Ayağınız denk alacaksınız. Çekil.
Senin karının memeleri bizim ekrandan ağzımıza giriyordu. Ağzımıza giriyordu. Sen önce git karına sahip çık.
Yemin ederim benim karım değil bu anlattıkları kişi.
Yalak.
Bol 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 dök, evet.
Karım bile yok.
Pis.
Karım bile yok.
Her tarafı ıslansın.
Çıkarır ayakkabımı onun beynini yararım.
Abla arkadaş grubu deme yazmış Tezel.
Altın gününde.
Geçen yayın arkadaşım yok diye ağladım da. Onun lafını çekiyorlar.
Ya evet, ben onu gördüm, çok üzüldüm.
Bir tek sen üzüldün bu arada. Diğer herkes dalga geçti.
Çünkü benzer şeyleri ben de yaşadım. Hatta seninle de bunu konuşmak istiyordum. Ama işte Bora'yı verdim ya kreşe. Şu yayınlara biraz abanayım artık dedim.
Hı hı.
Çünkü benim de psikolojime iyi geliyor. Yayın açmak, muhabbet etmek. İki yıldır Nadas'taydım. Bunu böyle iyice karıştırıyorum ki şey olsun diye, kıyma topak topak olmasın diye.
Kamera görmüyor bu arada. Onu bir tık daha şöyle çevirebiliriz belki.
Ha, çok yok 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 sorun değil ya.
Olsun.
En son gösteriyorum zaten, sen gözük. Neyse işte. Senin yaşadığın şeylerin benzerini ben de yaşadım. Hatta ben bu, bu depresyonu üç yıl falan yaşadım. Taşındı, evlendim, taşındım. Ailem orada kaldı.
Hiç kimse yoktu değil mi burada?
Hiç kimsem yok ve Antalya'yı hiç bilmiyorum. Sıfır. İstanbul'da alışmışım büyük şehire. Tak git işte istediğimi şurada bulurum, burada bulurum. Eve istediğine tak sipariş geliyor falan. Ben bir de tatlı manyağıyım. Buraya bir geldim, tatlıcı yok. Hani mutlu ağlayacağım, üzüntüyle dondurma falan pasta yiyeceğim.
Onu da yemiyorsun.
Onu yapamıyorum, tamam mı? Üç yıl ciddi anlamda depresyona girdim. Kendimi arkadaşlarımdan soyutladım, ailemden soyutladım. Çünkü sanki böyle ne kadar çok konuşursam o kadar ım, o yokluklarını hissedecekmişim gibi geldi ve böyle bir gard aldım kendime. O da kötü oldu.
O da hani aileme kendini kötü hissettirdi. Sonra zamanla oturdu ama bir şekilde. Şimdi diyorum ki böyle ha, uzaktalar arkadaşlarım, özlüyorum falan. Ne yapıyorum? altı ayda bir gidiyorum. Bir iki görüşüyorum. Çünkü onlar da orada eskisi gibi değil. İnsanlar sürekli buluşmuyor artık.
Mesafe girdi mi peki? Şey anlamda, duygusal anlamda arkadaşlarınla arana?
Tabii ama ben gelmeden önce zaten böyle bir herkesin nasıl desem hayat akışı farklı oluyor ya. Kimisi işte bir ilişki yapıyor, kendini bir soyutluyor falan. İşte kimisi yeni bir işe başlıyor, orada ortam yapıyor. Böyle bir zaten ayrılmalar olmuştu ufak ufak. Ee, ama yine de insan tabii ki de arada sırada böyle oturup arkadaşlarıyla güldüğü, eğlendiği, ne bileyim bir Caddebostan sahiline gidip oturup orada sandalyede keyif yaptığı zamanları özlüyor. E ne yapıyorum? altı ayda bir, dört beş ayda bir gidip zaman geçir- geçiriyorum. Alıştım. Ha, burada yayın yapmaya başladığım zaman oyalanma oldu. Yayın olmadığı zaman, bunu şimdi kenara alıyorum. Şurada dursun. Yani yayın olmadığı zaman daha büyük bir boşluktaydım. Bora yokken özellikle. <laughs> Al şapkana el koymuş. <laughs>
Tak bakayım.
Maymuncuk. Nasıl oğlumun oversize tişörtü?
Çok güzel.
Çok tatlı.
Aa.
Abi hepsinin tadına baktım. Sadece kısırın tuzu biraz bana az geldi. Milföy zaten çok basit bir şey yani. Onu çok değerlendirmeye almıyorum. Ee, taratorum güzel olmuş.
Harika oldu.
Şimdi tuzlu keke bakacağım. Güzel. Tuzlu kek güzel bir aperatif olmuş ama. Zeytinli falan.
Ben bunu yaparım bu arada. Çok hoşuma gitti.
Çok güzel oluyor. Bir de böreğin tadına bakacağım. Hepsinden bir ısırık alıp değerlendiriyorum.
Yap abla yap. Bana bakma sen. Ben yiyorum.
Hmm.
Ahmet'i uyandırsak mı ya?
Uyandırdım.
Ha, okey. Ömrün çok olsun.
Çok teşekkür ederim.
Abi börek, börek de olmuş.
Kola verenlerin çok olsun. on yedi buçuk tane çocuğun olsun. Biri cüce. Eve şen neşe getirir.
Tamam.
Aklına nasıl geldi böyle bir şey söylemek onu düşünüyorum.
Götümden uydurdum.
Hı?
Götümden uydurdum.
Ben işte nasıl geldi?
Börek de okey. Bilmiyorum, farkında mısınız? Aldınız mı enerjiyi? Aldınız mı? Aldım deyin. Aldım deyin. Enerjiyi aldım deyin. Çabuk. Aldınız mı enerjiyi? Huhu.